Merhabalar arkadaşlar. 2025 DUS 2. Dönem farmakoloji sorularına haydi beraber bakalım. Oral antikoagülan ilaçların etkisini azaltması en olası olan ilaç kolestiramin olarak karşıma çıkmaktaydı. Haydi hocam gel senle beraber buna tablo üzerinden bakalım çünkü burası önemliydi. Kolestiramin aslında bir safra asidi bağlayıcı reçineydi ve oral antikoagülan ilaçların etkisini azaltıyordu. Bunu hangi mekanizmayla yapacaktı? Bağırsaktan absorpsiyon azalması üzerinden yapacaktı diyebiliyor muyuz? Aynen öyle biliyorsun. Varfarin, oral antikoagülan, kolestiramin, reçine sadece varfarin değil birçok ilaca bağlanarak etkisini azaltabilir bu anlamda. Bu soruda da bir kere daha gördüğümüz gibi. Dihidrofolik asitten tetrahidrofolik asit sentezini katalize eden dihidrofolat redüktaz enzimini inhibe eden ilaç trimetoprim olarak karşıma çıkıyor. Hocam sana gösterelim. Folik asit tetrahidrofolik asite dönüşüyor. Bu dönüşümü katalizleyen enzim dihidrofolat redüktaz enzimiydi. Peki ben ne yapıyorum? Trimetoprimle geliyorum. Bu dihidrofolat redüktaz enzimini inhibe ediyorum ve böyle olunca tetrahidrofolat oluşumu ve DNA üretimi engellenmiş oluyor bakteri için. Peki ben yetiniyor muyum bununla? Hayır. Trimetoprim'i aslında biliyorsun ki sülfametaksol ile kombine ediyorum. Trimetoprim, sülfametaksol kombinasyonu, baktrim kombinasyonu, kotrimoksazol kombinasyonu bu anlamda karşıma çıkıyor ve birçok bakteri için ölümcül olabiliyor diye söylemiş olalım sizlere. Bir diğer sorumuz çok basit. Asetilkolinin presinaptik kolinerjik nöronda vezikül içine alınmasını bloke eden ilacı soruyoruz. Vezikülden bahsediyorsanız karşımıza vezamikol çıkacaktır. Hatırlayın, asetilkolin veziküle girer, dışarıya çıkar ve nikotinik muskarik reseptörlerini uyarırdı. İşte bu veziküle girişi engelleyen ilaç vezamikol olacaktı. Hatta hemen hatırlatayım, bu kolinerjik nöronda vezamikoldü. Peki bu sempatik sistemde ne? Sempatik sistemde bu adamın karşılığı rezerpin olacaktır. Rezervleri inhibe ederdi diye öğreniyorduk. Bu sempatik sistemde rezerpin, parasempatik sistemde ise vezamikol olarak karşıma çıkıyor diye söylemiş olalım sizlere.